HÜDA PAR e, İstanbul e, Kadın Kolları Başkanı Sayın Münevver Aktaş yayınımızın konuğu. E, Münevver Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Muhammed Bey. Teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum size.
Teşekkürler, sağ olun. Evet, müsbet bir adım atıldı. İstanbul Sözleşmesi büyük tepkilere neden olmuştu ve söz konusu adımla İstanbul Sözleşmesi feshedildi ama e, söz konusu İstanbul Sözleşmesi baz alınarak hazırlanan müktesebat olduğu yerde kalıyor. Bundan sonraki süreçlerde hem e, müktesebatın güncellenmesi, revize edilmesi hem de e, ailenin e, bol, bozulan, e, bir anlamda hedef alınan, süreç içerisinde yozlaştırılan ailenin e, bu anlamda düzlüğe çıkarılması, yeniden muhkem kale olması noktasında sizce hangi adımlar atılmalı? Buyurun.
Allah razı olsun Muhammed Bey. Yayınlarınızı takip ediyoruz, takdir de ediyoruz. Gerçekten e, bir mağduriyet varsa siz oradasınız. Uzun bir e, süredir İstanbul Sözleşmesi'ne değinecek olursak uzun bir süredir biz mücadelesini verdik biz bunun. Siz de biliyorsunuz. Aile ve topluma yönelik zararlarını dile getirdik. İşte basın bildirileri, seminerler, paneller, e, birebir görüşmeler düzenleyerek mağdurları konuştuk, konuşturduk. İstanbul Sözleşmesi nihayetinde feshedildi. Yalnız e, bu süreçte ve bu mevzuda toplum olarak birlik olduğumuzu da gördük. Ayrı mecralarda, ayrı alanlarda olsak da aynı gerekçelerle birçok kişiyle itiraz noktasında birleştiğimizi de gördük. Gerçekten bu sevindirici bizim için. Çünkü e, toplum olarak yaşanan sıkıntılara, kaygılara duyarsız olmayan bir toplumumuz var bizim, bir halkımız var. Değerlerimizi korumaya yönelik gayreti gördük. Şimdi İstanbul Sözleşmesi ile ilgili bizim baştan beri savunduğumuz net bir şey vardı. Biz başından beri ne dedik? Şunu söyledik. Ee, evrensel insani değerlere uygun, toplumsal yapımızı, ahlaki manevi değerlerimizi, her bir bireyin hukukunu gözeten düzenlemeler getirilsin dedik. Yeni yasa sadece oluşan tahribatların tedavisi için değil. Çok tahribat oldu. Hepimiz bunun farkındayız. Fakat daha mutlu bir ailenin temellerinin atılması yönünde de ileriye dönük olmalı. Ki bunun için gerçekten titiz bir çalışma gerekiyor. Hani biz artık şunu yapmayalım, copy paste olmasın bizim bu sözleşmelerimiz. Biz kafa yoralım, üzerinde oturup biz düşünelim. Bu süreçte aslında her bir kurumun, mektep, vakıf, dernek, hukuk, yani akademi, medya, herkesin üzerine düşeni yapması gerekiyor. Bu kişilerin görüşleri önemsenmeli. Her bir alandaki insanların görüşleri alınmalı, önemsenmeli. Şimdi sözleşme toplumda birçok tahribatlar oluşturdu. Doğru.
İlk işimiz bizim bu tahribatları nasıl iyileştirebiliriz olmalı. Biz, e, bizim bu noktadaki, noktadaki tavsiyemiz şu olabilir. İstanbul Sözleşmesi'ne karşı çıkan ya da sözleşme için öneride bulunan tüm S T K kurumlarla toplantılar düzenlensin. Eksik kalan ya da yanlış olan hususlar gerekçeleriyle, hani ben şu konuda şunun değiştirilmesini öngörüyorum, şu gerekçeyle, gerekçeleriyle bu hususlar görüşülsün birebir. Özellikle bazı maddeler üzerine ciddi düzenlemelere gidilmeli. Mesela evden uzaklaştırma, bu bir tanesi. Evden uzaklaştırmak asla çözüm olmadı. Hatta ucu cinayetlere varan, varan e, sonuçlara sebep oldu ki biz bunlara, siz de bizler de buna şahit olduk. Şimdi bu sözleşme gerçekten telafisi zor sorunlar çıkardı. Doğru. Sapkın grupları cesaretlendirdi. Toplumda kutuplaşmalara da sebebiyet verdi. Kadın ve erkeği fıtrati değerlerini, şahsiyetlerini gözetmeden üstünlük yarışına soktu. Yani yanlış, tamamen yanlış bir yol izlendi. Şimdi biz diyoruz ki biz bu noktadan sonra ne yapılması gerekiyor onu konuşalım. Bir, tavsiyelerimizden birincisi, devlet kanalı ile bu parçalanmış velayet kavgasında boğulmuş, boşanma aşamasında olan ailelere psikolojik, terapi, uzlaştırıcı destekler sağlanmalı. Yani bu aileler ile birebir görüşülmeli, ilgilenilmeli. Vakit kaybetmeden. İkincisi, bu da çok önemli, vakit kaybetmeden toplumda aile bütünlüğünü sağlayan seminerler, eğitimler organize edilmeli. Burada devletin yanı sıra S T K'lara, derneklere, özel kurum ve kuruluşlara çok iş düşüyor. Kadın veya erkek bölmeden bütün, bütünlüğünü sağlayan politikalar geliştirilmeli. Aile ve evlilik kurumunun önemine dair toplum, özellikle gençler, özellikle gençler bilinçlendirilmeli. Milli eğitim, aileyi, ailede kadının önemini, erkeğin önemini, değerler eğitimi adı altında derslerde işlemeli. Evet, ağaç yaşken eğilir. Biz toparlanmayı küçük yeni nesilden başlayacağız. Eğer biz bunu okullara indirmemiz, yani bizim bunu okullara indirgememiz gerekiyor. Ve bir üçüncüsü, gerçeklerle yüzleşeceğiz. Evet, maalesef ki bir batı hayranlığını topluma empoze eden bir medyamız var bizim. Şu an en büyük güç medya. Artık medya değerlerimizle özleşen aileyi işleyecek bundan sonra. Senaristler, senaristlere buna ağırlık vermeli. Artık yeni programlarda biz epi, e, eli öpülesi anneleri, saygı gösterilen babaları, gözlerinden öpülen çocukları görelim istiyoruz. Medyada, dizilerde, programlarda örneklik taşıyan şahsiyetleri görelim istiyoruz. Manevi ve ahlaki değerlerimiz ile beslenelim istiyoruz. Özellikle sosyal medya, televizyon, internet gibi platform, platformlarda bir takım yasal düzenlemeler getirilip aileyi ve gençliğin ahlakını bozan programların önüne geçilsin artık. Çünkü bu alanda RTÜK ve kanal yöneticilerine, sizlere çok büyük iş düşüyor.
Bu konuda ben medyayı tekrar vurgulamak istiyorum. Medya çok önemli bu süreçte. Eğer toparlarsak kadın ve erkeği pistteki yarış atı gibi yarıştırmak değil. Ya da kadına sahip çıkalım, erkeğe düşman olalım zihniyeti değil. Erkeğe sahip çıkalım, kadına düşman olalım zihniyeti de değil. Bakın saygı, sevgi, vefa, fedakarlık ile her zaman vurguladığımız şey manevi, ahlaki ve insani değerlerimizle harmanlanmış bir aileyi işleyelim hayatımıza. Her alanda işte bizim bu toplum dokumuza, özümüze uygun aile anlatılmalı, yazılmalı, çizilmeli, gösterilmeli. Bu nedenle yapılacak olan sözleşme her açıdan değerlendirmeli. Toplumun değerleri psikolojik olarak kadın ve erkeği tam okunması gerekiyor. Hiçbir ideolojinin baskısı altında kalmadan oluşturulmalı. Avrupa aile ve kadın konusunda kaybetti. Bizlere örnek gösterilemez. Bizler inanıyoruz ki yeni yazılacak anayasa ve sözleşmeler toplumun her kesimden alınan öneriler ile olursa daha zengin, daha verimli bir hal alacaktır. Çünkü bu bir ekip çalışmasıyla yürümeli. A parti, B parti değil. Var isek biz varız. Biz uğraşıyoruz, biz başarıyoruz. Ya da yanlış olduğunda da gördük, yaşadık, hepimiz kaybediyoruz. Türkiye toplumu toplum bilinciyle hareket etmeli. Biz referans ve kriter olarak bizim sözümüz belli. Önce eğitim, önce insan, öncelik adalet diyoruz. Bizler yapılacak yeni düzenlemede destek mahiyetinde HÜDA PAR olarak bize her ne düşüyorsa bizler e, yapmaya hazırız. Evet Muhammed Bey, Allah razı olsun.
Çok teşekkürler değerli katkılarınızdan ötürü.
Benim söyleyeceklerim bu kadar.
İnşallah e, söz konusu açıklamalarınız, söz konusu önerileriniz dikkate alınır ve bu anlamda e, İstanbul Sözleşmesi gibi Batı dayatması değil de bu toplumun kültüründen, değerlerinden, inancından e, bu anlamda hamurunu, mayasını alan sözleşmeler imzalanır da yeni e, söz konusu sorunlarla bu anlamda boğuşmayız. Çok teşekkürler katkılarınız için.
İnşallah, teşekkür ediyorum ben de. Hayırlı yayınlar diliyorum.